Dur geliyorum. Vay kardeşim ne yapıyorsun? İyi be oğlum. Bunlar da burada pisiciklerimiz. Ah ah akşam oldu be. Vallahi akşam oldu. Aa, bunlar geçene kadar akşam olur vallahi. Şuradan gidelim. Kahveci Emin abiye gideceğiz şimdi. Tost istedi Emin abimiz. Tostunu verelim. Zaten son saatlerimiz. Paydos edeceğiz. Bakalım. Arkadaşlar bir dünya video çekebilirdim ama yoğunluk girdi. Kameranın şarjı bitti. Çekemedim. Bu çektiklerimin haricinde belki 50 tane paket atmışımdır. Ama bu kadarı yeter. Zaten diğerleri çok uzun olur yani. Bu kadarı bence de yeterli. Güzel oldu. Gezdik beraber. İzlersiniz inşallah. Selamünaleyküm. Emin abim ne yapıyorsun? Arkaya koydum hemen gideceğim diye. Abi 7,5 fazla var burada. Para üstü getirmedim. Yok yok 7,5. Nasıl gidiyor Emin abi? Vallahi yorulduk be. Yarın tatil, yarın yatış. Hadi bakalım. Hadi iyi akşamlar, iyi tatiller abi. Oh. Emin abi candır ya. Emin abi harbiden kıyak insan. Gökhan abi de sürekli görüyorum ha. Video boyunca. Burası bizim mahalle dostlar yani. Burada herkes birbirini tanır. Saygı sevgi çerçevesinde. Birbirini tanımayan insan çok azdır burada. Esnafız uzun yıllardan beri. Bu manav da baba benim. <laughs> Ne yapıyorsun? Çekmiyor, çekmiyor. <laughs> Babaya bak, keyif yapıyor. Of. Vay Turgut abim. Kapalı kapalı. Şuradan alalım. Bir tatlı alacağım.
Kolay gelsin. Hoş bulduk. Kardeşim 5 liralık tulumba alabilir miyim? Kilosu ne kadardı? 18. 5 liralık yeter ya. Ver 5 liralık. Yok kardeşim, teşekkürler. Teşekkürler. Kolay gelsin. İyi akşamlar. Bu kontakta sonra tam hanımın gebeliğinden bahsediyorduk. Son anda tatlıcının önünden geçerken hatunun tulumba istediği aklıma geldi. Geçen 10 liralık aldım buradan. Bayağı da fazla veriyorlar. Yiyemedik. Yarısı çöp oldu. Ondan 5 liralık aldım arkadaşlar. Şimdi hani pinti misin lan, eve 5 liralık tatlı mı götürüyorsun falan demeyin. Ben zaten sporcuyum. Ben tatlı yemiyorum. Hanım yiyecek bunu. Neyse yani aman. Onun açıklaması neden yapıyorum onu da bilmiyorum. Hani gördünüz ya, canınız falan isterse kusura bakmayın yani. Şimdi buradan devam edeceğiz. Buradan bu şekilde devam edeceğiz. O muydu o değil. Benim arkadaş zannettim de ondan baktım. Burası Demirtaş 20'lik yol diye geçiyor arkadaşlar. Demirtaş'ın en canlı caddesi yani Bursa Osman Gazi Demirtaş burası. Ben de yaklaşık benim kardeşim. Neden? Nereye gidiyor lan bu?
Seda! Kız! Yarım saattir korna öttürüyorum sana, ne bakmıyorsun? Ne yapıyorsun?
İyi, nasılsın sen?
İyi. Ne yapıyorsun, ne diyorsun?
Şoka geldim.
Şoka mı? Şok olmasın o da. <laughs>
Oo, misafir gelecekmiş.
Ha, kim?
Fatma'nın teyzesini bilmem ne.
Ah.
Kurabiye alayım dedim.
Tamam güzel. Ben de gidiyorum, yatacağım be.
E böyle mi gidiyorsun sen? Yok.
Ya yok, Fatma'ya tatlı aldım şuradan da.
Ha, gelir. Diyeceğim misafir gelecek zaten.
Zaten boş ver be, gelesim yok.
Sonra gelir.
Yatacağım vallahi gülüm.
Zaten köpek de uyuyor.
<laughs> Uyandırmayalım. <laughs> Niye?
Kötü oldu yani. Hap verdiler. İshal diye aşı vurmadı. Vurursam dedi şey öldürürmüş.
Öldürür.
İçini dedi çünkü temizleten ilaç vuracağım dedi. İyi ki söylediniz dedi. Hap verdi boğazından. Yutturdu. Bir de şurasına bir şey sürdü.
İyi gibi o bitler için dış parazittir o da.
İyi, her şeyi çok iyi. Ciğerlerine baktı falan. Kulakları çok iyi. Ciğerleri falan çok iyi. Her şey iyi yani. Bir tek kulak içine dokunmayın dedi.
İyi iyi. Aynen.
Aha.
Tamam sen banka alışverişine ben gidiyorum.
Tamam abi.
Var mı isteğin?
Yok abi.
Hadi görüşürüz gülüm. Bu da benim öz mü öz kardeşim. O da burada oturuyor. Aa dedim Seda. Ben yukarıdan ev aldım. Onlar buradan ev aldı. Kardeşim de yeni evlendi. 3 ay oldu. Ben de 3 yıllık evliyim arkadaşlar. Aynı yere denk geldik. Öyle güzel oldu. Oo, ATV'ciler de burada. Hoppa, bakkala geldik. Selamünaleyküm. Nasılsın abi, iyisin? Şükür olsun be abi. Şöyle bırakayım mı abi?
Abi bir de kısa rotmans alacağım. Sen bizim binada mıydın lan? Korucu muydu?
Evet doğru.
Tamam, bizim oradasın.
Sen nerede oturuyorsun abi?
Korucu.
En üst katta mı?
Evet.
Karşı adı ne? Süleyman abi.
Evet. Sen Sadi abinin oğlu musun?
Yok, ben Necati abi.
Sen Necati abinin oğlusun sen.
Sizin karşınızdayız işte.
Karşımızda. Lan görüşemiyoruz ki, bilmiyoruz, tanımıyoruz birbirimizi bak.
Aynen.
Kısa rotmans bir daha abi. Şöyle buyur. Eyvallah abi. Binebilir misin motora? Korkmazsan gel. Biniyorsun motora.
Yok abi.
Gel oğlum, yavaş yavaş gideriz korkma.
Yok abi, ben kaybettim.
Ah, iyi bakalım. Çocuk ya <laughs> bana güvenmedi ya motordan korkuyor ama güvenir, tanıyor beni. Ya şimdi yeni apartmanda kimse kimseyi <laughs> tanımıyor. Çocuğa dedim gel ben bırakayım seni. Zaten karşı komşum yani apartmanda. Aynı daire, daireler karşılıklı. Yok abi yok ben giderim diyor. Kameraya ses gelmedi diye tekrarlıyorum. Öyle. Hadi gelsin o zaman, yürüsün, ne yapayım yani. Arkadaşlar evimize geldik. Kapımızı da uzaktan açalım, zengin işi. Ah. Geldik. Günü bitirdik. Bir dünya video çektik. Bunları